Silah yok. Ulan gel. Ulan gel gel. Ulan bir tabanca. Ya hak gel lan buraya. Anam iki kişi kaç. İki kişi kaç. Ana geliyor. Gelme gel gel gel. Lan gelme lan, mermi yok mermi yok. Ulan bir tabancayla Allah beraber düştü. Ulan PUBG'yse buraya bir silah koy lan. Ulan silah mermi kalmadı. Kaç kaç topuk topuk. Ulan kaçanın çocuğu olmaz, senin de hiç olmaz. Ay hak. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Ah, bakayım şunları ver. Ver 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 şunları ver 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 ver. Ah silah. İç bak şu silahı da bayım. Oh lan lan dur basamadım. Lan iç şunları hadi ulan. Adamlar geliyor hadi. Adamlar geliyor hadi. Hadi adamlar geliyor. Ah, al şu tabancayı da, şu tabancayı da al komiser tabancası da. Al şunu al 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 al. Geldik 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 geldik. Oğlum kaçtan çocuğu olmaz da gelin lan buraya. Gelin lan buraya. 60 tane mermim olsa da. Bak oraya sakladım onu. Bak şunu çıkıyor. Gel hop. Ulan nasıl olsun hiç son dakika vurduk ha. Neyse. Sen ne yapıyorsun bakayım oralarda ha? Bana mı yapışıyorsun ha? Neyse silah var acaba sen? Neyse ya hak bakalım. Bak açmadan bak adam tabancayla sıkıyor. Lan gel lan buraya gel gel gel. Arkadaşını vurdum gel gel gel. Şu silahdan bir iksirden içerim kardeşim benim. Oyuncuda vermiş. Benim içerim kardeşim benim. Bak nereye kaçıyor bak. Arkaya kaçıyor. Lan gel buraya hak. Pompa G yapacağım seni. Gel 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 gel. Pompa G pompa G. Ya lan lan yanlış içeri girdim. Anam adam canımı aldı. Gel. Lan sen götünden vurmazsam lan seni lan. Gel bakalım. Götünden bir pompa G sana bir tane daha vuralım şöyle. Güzel. Severiz. Aldık abi o DBS. En sevdiğim. Sen DBS seviyor musun kanka? Seviyorsan yorum yaz. Hadi bakalım. Bir gidelim kardeş. DBS'i getirenin oyuna PUBG senin. Abi ne canlar köşe DBS var ya. Lan bizim botlar ölmüşler lan. Ah bir kaldırın ha. Bir kaldıralım şu şerefsiz de bir insanı görsünler lan. Ah şu içindeki insan sevgisi yok mu? Önce şunun rutuna bakayım da bir. Bir rut bakalım. Ondan sonra bakacağız şansımıza. Gel bakayım. Ulan uy be. Alır mıyız? Al lan ben o şeyi yapacağım ben. Ha almışım lan. Bende de var o. Tamam çok güzel. Ya hak ulan insanı görün, insanı yavşaklar. Darbukası gümüşten selam enişte, o enişte o gelmiş o işte.